Merhaba arkadaşım, nasılsın? Bugün sana anlatmak istediğim farklı şeyler vardı. Planım daha farklıydı. Bana özellikle bir soru sordunuz. Birkaç tane bununla ilgili mail aldım. O yüzden böyle bir paylaşım sizinle yapmak istedim. Paylaşımımızın konusu, yani bugün sizinle sohbet edeceğimiz konu arkadaşlar Houdini. Harry Houdini. Duydunuz mu? Belki. Duymamışsınızdır çoğunuz. Sebebi bin sekiz yüzlü yılların sonunda yaşayıp bin dokuz yüzlü yılların ilk çeyreğinde ölmüş bir sihirbaz, bir illüzyonist. Günümüz illüzyonistlerinin ilham kaynağı Houdini, Harry Houdini. Harry Houdini yaptığı akıl almaz illüzyon numaralarıyla akılda kaldı. Hepsinin bir hilesi olduğunu söylüyordu. Ben şimdi size Harry Houdini'nin hilelerinden bahsetmeyeceğim. Size sizin psikolojinizin, sizin bilinçaltınızın sergilemiş olduğu bir hileden bahsedeceğim. İster çocuk olun, ister genç olun, ister yetişkin olun. Bu sürekli yaşadığınız bir illüzyon. Harry Houdini'ye illüzyon nedir diye soruyorlar. Houdini diyor ki siz buraya bakarken, buraya odaklandığınızda aslında burada olandır. Yani siz bir noktaya odaklanmışsınızdır. Oysa gerçekler tamamen farklı bir noktada cereyan ediyordur. Konumuzla ilgisi ne arkadaşlar? Konu garanti duygusu. İç dünyanızın size oynadığı bir oyun. Mailde şunu diyordu. Tamam hocam, ben çalışacağım, azmedeceğim, savaşacağım, mücadele edeceğim. Peki kazanıp kazanmayacağım garanti mi? Başaracak mıyım? Çok zekice. Başarı garantisi istiyorsunuz. Çok insancıl. İnsan garantiyi sever. Ben garantiyi severim. Siz de garantiyi seversiniz. Garanti kazanç, garanti başarı, garanti kar. Hepimiz severiz arkadaşlar. Garanti duygusu bir illüzyondur. Dünyada yaşanmış bütün büyük çaplı dolandırıcılık olaylarını düşündüğünüzde hepsinin temelinde insanın garanti duygusunu insanın esir ettiğini görürsünüz. Nasıl? Bakın, büyük dolandırıcılık vakalarına bakın. Dolandırıcı ne vaat ediyor? Ön planda ne vaat ettiği önemli değil. Odaklandığınız yer burası değil. Burada ne vaat ediyor? Size garanti kazanç vaat ediyor. İşin prosedürü şu bu falan değil. Size garanti kazanç, garanti başarı, garanti kar vaat ediyor ve sizi tuzağına çekiyor arkadaşlar. Bu bir illüzyon ve peşinden gidiyorsunuz. Dedim ya, insan garantiyi sever. Fakat arkadaşlar başarının garantisi peşinen ödenmiyor. Çalışırsınız, azmedersiniz, üstüne gidersiniz, garanti sonradan gelir. Bir şeyin garantisi var. Çalışmazsanız başaramayacaksınız. İşte tek garanti. Arkadaşlar garanti duygusu, yani ben çalışacağım tamam ama kazanacak mıyım? Yani sen bana peşinen bu işin garantisini vaat ediyor musun? Arkadaşlar bu garanti duygusunu Yani bu garantiyi beklerseniz boşa beklersiniz. Çünkü hiç kimse size bu garantiyi veremez. Alamazsınız böyle bir garanti. Ne yapmalısınız? Sizi esir eden, sizi frenleyen bu duygudan kurtulmanız lazım. Arkadaşım, çalışırsan, azmedersen, elini taşın altına koyarsan, bazen yorgunluktan göz altlarının torba torba olmasını göze alırsan bu işi başaracaksın. Ama peşinen bir garanti bekliyorsan sen daha çok beklemeye devam edeceksin. Örnek verelim. Sümeyye Boyacı. Düşünsenize, kendinizi düşünün. Yüzmeyi sever misiniz? Ben severim. Havuza girdiniz. İki kolunuz birbirine bağlı. Yüzmeye çalışın. Yüzemezsiniz. Kötü bir tecrübe olur. Tekrar söylüyorum. Sümeyye Boyacı. Şu anda yaklaşık on sekiz yaşlarında. Yani neredeyse sizin yaşınıza yakın. İki kolu doğuştan yok ve Londra'da yüzmede elli metrede dünya ikincisi. Dünya ikincisi. Yaklaşık kırk dört saniyede elli metreyi yüzdü. Yürüseniz o kadar sürede yürüyebilir misiniz bir düşünün. Çalışmalarına başlamadan önce garanti isteseydi, engeline rağmen ben dünya şampiyonasına hazırlanacağım deseydi ve önceden bir garanti isteseydi çok komik olurdu. Ama o buna aldanmadı. Hareket etti, çalıştı, azmetti. Ben bu işi başaracağım dedi. Eminim pek çok da güçlükle mücadele etti ve başardı. Yani gereksiz bir illüzyona, saçma bir garanti duygusuna kapılmadı. Arkadaşlar beklemeyin. Neyi beklemeyin? Ben tamam çalışmaya başlayacağım ama kazanır mıyım? Kazanacak mıyım? Arkadaşlar garanti olan tek bir şey var. Pedal çevirmediğiniz sürece o bisiklet hareket etmeyecek. En başta da söylediğim gibi bu bir illüzyon. Kendi psikolojinizin size oynadığı maalesef bir illüzyon. Gerçek değil. Ancak sonuçları çok gerçek. Ne yapacaksınız? Bu duygudan çok acil kendinizi kurtaracaksınız. Sizi kilitleyen, sizi bağlayan bu zincirlerden Houdini gibi kurtulacaksınız. Bunun da tek yolu kendi zihninizde saklı. İnanacaksınız ve başaracaksınız. Houdini'ye soruyorlar. Houdini'nin bir lakabı da kilitlerin kralı. Nasıl kurtuluyorsun bu kilitlerden? Sırrı ne diye soruyorlar. Kilitlerden kurtulmamın tek sırrı aklım diyor. Arkadaşlar, sizi kilitleyen, frenleyen, ayağınıza ağırlık gibi asılan bu duygudan kurtulmak için tek bir yol var. O da sizsiniz. Kolay değil, farkındayım. Mücadele etmek çok zor. Zor bir sürece giriyorsunuz. Hatta girdiniz. Çalışmanızın karşılığını görmek istiyorsunuz. Şu anda da göremediğiniz için çok fazla en azından bir şeyleri garantiye almak istiyorsunuz. Anlıyorum ama artık bunu bir kenara bırakın. Artık hareket edin. Bu işi yapabilir misin? Yapabilirsin. Hatırlasana, kafan atınca nasıl da dimdik durduğunu, sıkıntı ve engellerle nasıl mücadele ettiğini bir düşünsene. Bunu yapabilirsin. Şimdi bu gereksiz duyguyu bir kenara bırakıp, kimsenin sana veremeyeceği bu garantiyi bir kenara bırakıp gerçekle yüzleşme vakti, harekete geçme vakti. Başaracaksın. Tekrar görüşeceğiz. Sakın unutma, kafan atınca nasıl da dimdik duruyorsun.